Geçen ay hayatımın en tuhaf olayını yaşadım. İkizim Berrak odama geldi. Herkesi kandırabilirsin ama beni kandıramazsın. Sen benim ikizim değilsin. Kimsin sen? Neden ikizim gibi davranıyorsun dedi. Acaba şaka mı yapıyor diye yüzüne baktım. Çok ciddi görünüyordu. Berrak, sen iyi misin? Kızım biz tek yumurta ikiziyiz. Yani birbirimizin tıpatıp aynısıyız. Bazen babam bile hangimiz Duru hangimiz Berrak karıştırıyor. Sen beğensen de beğenmesen de biz ikiziz diye cevap verdim. Hala yalan söylemeye devam ediyorsun. Artık beni kandıramayacaksın. Sen benim ikizim değilsin ve bunu da kanıtlayacağım. Yakında foyan ortaya çıkacak, sahtekar olduğunu herkes öğrenecek diyerek odamdan çıkıp gitti. O sabahki konuşma benim için tam bir şok oldu. Neden Berrak böyle bir şey yapmıştı? Ne kadar düşünsem de mantıklı bir açıklama bulamadım. Evet, birkaç haftadır aramız iyi değildi. Saçma bir sebep yüzünden kavga etmiştik. Böyle zamanlarda birbirimizden kaçarız. Yemeği bile farklı saatlerde yeriz. Her kardeş gibi bizim de küs kaldığımız dönemler olur ama bu seferki biraz uzun sürmüştü. Yine de odama gelip sen benim ikizim değilsin, bunu da yakında kanıtlayacağım demesi çok anlamsızdı. Aslına bakarsanız Berrak benim sadece ikiz kardeşim değil, aynı zamanda da en iyi arkadaşımdır. Bu da çok doğal çünkü tek yumurta ikizi olduğumuz için hem yüzlerimiz hem de karakterlerimiz birebir aynı. Bu bence bir tür mucize ve ben böyle bir mucizenin bir parçası olduğum için kendimi hep şanslı saydım. Ancak her fırsatta beni ne kadar çok sevdiğini söyleyen kardeşim artık bana düşmanıymışım gibi davranıyordu. Annem de aramızdaki gerilimin farkındaydı. Sürekli gittiğimiz bir hamburgerci vardı. Bizi oraya götürdü. Kızlar bence artık abarttınız. Bu küslüğü bitirmenin zamanı geldi diyerek barışmamızı istedi. Fakat Berra'nın öyle bir niyeti yoktu. Hiç konuşmadan yemek boyunca bana dik dik baktı. Bakışları artık ürkütücü gelmeye başlamıştı. Ertesi sabah uyandığımda yerde iki tane kağıt gördüm. Anlaşılan biri ben uyurken kapının altından atmıştı. Üzerinde yazanları görünce gözlerime inanamadım. Birinde sen kimsin, diğerinde gerçek Duru nerede yazıyordu. Koşarak annemin yanına gidip kağıtları gösterdim. Tabii hiçbir şey anlamadı. Bunlar ne diye sordu. Berrak, sen benim ikiz kardeşim değilsin, neden ikizim gibi davranıyorsun gibisinden tuhaf laflar etmişti. Şimdi de bunları gece kapımın altından atmış. Anne bu kız beni korkutuyor dedim. Annem kahkaha attı. Durucum, Berrak'ın amacı zaten seni korkutmak. Her şeyiniz tıpatıp aynı ama kardeşin yaratıcılık konusunda senden hep bir adım öndeydi. Baksana, kavga ederken bile ne kadar yaratıcı diyerek tekrar güldü. Berrak'ın bunları beni korkutmak için yaptığının farkındaydım. Aşırı sinir olmuştum çünkü beni korkutmayı gerçekten başarmıştı. O akşam babam bizi yanına çağırdı. Annen aranızdaki sorunlardan bahsetti. Siz birbirinizi çok seversiniz. Buna bir son vereceğiz. Sizin için yaz kampı ayarladım. Birbirinizi ne kadar sevdiğinizi yeniden hatırlarsınız dedi. Berrak da ben de itiraz etmek istedik ama babam izin vermedi. Bu sizin değil, annenle benim kararım. Sabah erkenden sizi götüreceğim. Çantalarınızı hazırlayın dedi.
Hikayeme devam edeceğim ama küçük bir hatırlatma yapmama izin verin. Videoyu beğenirseniz şimdi like atabilirsiniz. Ayrıca abone değilseniz lütfen şimdi abone olun. Böylece yeni videolardan ilk sizin haberiniz olacak. Çok teşekkürler. Ertesi gün evimize elli mil uzaklıkta olan Milli Park'ın içindeki kamp alanına gittik. Aslında bu liseliler için harika bir yaz kampıydı. Normalde Berrak da ben de buraya koşa koşa gelirdik ama bunun için doğru bir zaman değildi. Çünkü ikimiz de birbirimizden resmen nefret ediyorduk. Bize kalacağımız çadırı gösterdiler. Berrak çantasını bırakıp kapıya yöneldi. Nereye gidiyorsun diye sordum.